İmamoğlu'na sahte diploma, onu konuşacağız. Sahte değil de o okuldan o okula yataya geçiş yok iddiası demiş. Her diploma iddiası için soruşturma açılıyor muymuş? Vay vay vay. Demek ki arkadaşlar birileri bir şeyleri fark etmiş, birileri tutuşuyor. Ben size demiştim. Bakın ben size demiştim. Adamlar şeyi kaybetmemek için, seçimi kaybetmemek için işte bak ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Bizimkiler kaybetmek için ellerinden gelen her şeyi yaptı. Demiştik ya, erken seçim olduğu için Erdoğan tekrardan aday olma şansı yakalamıştı. Bunu Ümit Özdağ bağıra bağıra söylüyordu. Ama çıkıp şey dediler, mağdur olmasınlar. Mağdur olmasınlar diye şey yaptık. Şimdi abi tekrardan bir anayasa geçirmeye çalışıyorlar. Erdoğan'ın sonsuz seçilme anayasası. Onu da onaylarlarsa artık daha ne yapayım? Bak onu da onaylarlarsa bu sefer de şey derler. Yine aynı şekilde. İşte mağdura yatmasınlar diye yaptık. Abicim sizin karşınızdaki adam neler yapıyor bak. Aynısı mesela CHP'de diyelim ki İmamoğlu 2 kere 3 kere seçildi, bir daha seçilemeyecek. Seçilebilmesi için anayasayı değiştirmek istiyor. AKP'liler yardımcı olur muydu? Söyledikleri her zaman abi iktidara yardımcı oluyorlar. İktidara yardımcı olduktan sonra diyorlar ki ya biz onu yaptık mağdura yatmasınlar diye. Mağduru oynamasınlar diye. Konuşmak istediğim ikinci olay da arkadaşlar İmamoğlu'nun aday olması. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? İkiye bölünmüş durumda insanlar. Şimdi arkadaşlar bence değişik güzel bir tartışma konusu. Bence çok güzel bir tartışma konusu. İmamoğlu'nun aday olması. Tam olarak aday oldu mu yoksa aday adayı mı oldu bilmiyorum ama aday olduğunu farz edelim. Cumhurbaşkanlığı adayı resmi olarak oldu diyelim. Olması gereken ne biliyor musunuz arkadaşlar? Tabii ki eğer ki Mansur Yavaş aday olmuş olsaydı o zaman derdik ki üçüncü bir aday çıkmasın, oylar bölünmesin. Ancak şu anda olması gereken şu. Bizzat Özdağ'ın da aday olması lazım. Biz şimdi şu anda çok fazla linç yemeyiz. Çünkü seçimler daha yakın değil. Seçimler daha yakın olmadığı için çok fazla linç yemeyiz. Ancak çalışmalar bak önceden başladı. Ben size dedim Özgür Özel biraz daha kazanmak istiyor Kılıçdaroğlu'na. Kılıçdaroğlu çünkü ciddi ciddi kaybetmeye oynadı yani. Kaybetmeye uğraştı. Bakalım aday nasıl yıpranacak. Neden üçüncü bir aday olması lazım? Şu sebepten dolayı arkadaşlar. Şimdi oraya geldik. Oy bölme de daha önce demiştik. İki turlu seçimde oy bölme zaten olamaz. Bu bir. İkincisi İmamoğlu gibi bir ismi aday yaparak yine her zaman olduğu gibi muhalif milliyetçi sessiz çoğunluğu, ben bu insanların sessiz çoğunluk olduğunu düşünüyorum. Ya da en azından sessiz ama çok fazla insan olduklarını düşünüyorum. Bunları yine hiçe saydılar. Eğer ki şu anda bizler, yani bu iki tarafta İmamoğlu ve ya Erdoğan ya da Erdoğan, büyük ihtimalle Erdoğan kendisi aday olacak ama eğer ki olamazsa Erdoğan'ın Erdoğan'ın şeyi, veliahtı olacak aday. Şu an ikisi de İmralı'daki terörist başı Öcalan çıkıp mecliste konuştun dedi mi? Bir tanesi dedi, diğeri de itiraz etmedi. Veya onaylamış bile olabilir. Bir tanesi yurt dışından bu kadar çok şeyi getirtti mi? Sığınmacıyı getirtti mi? Evet. Diğeri buna açıkça itiraz edebiliyor mu? Etmiyor. En önemli birkaç tane sorun. Bakın şu da çok önemli biliyor musunuz? Şehir içi güvenlik. Bu da çok önemli bir sorun. DEM Partililere yaranmaya çalışan insanla şehir içi güvenliği sağlayamazsınız arkadaşlar. Bunu ilk açılım döneminde ben bizzat yaşadım. Millet bellerinde Dızo tayfa, Dızo tayfa bellerinde ya bildiğin gaspçılar, kapkaççılar, en pislik tayfa yani. En pislik serseri it kopuk bellerinde tabancalarla vapurlara falan biniyorlardı ve çete gibi gezebiliyorlardı. Çete olarak gezebiliyorlardı abi. Neden? Çok basit. Sadece ve sadece yapılan şey kontrol azdı. Kontrol az olduğu anda bu oluyor. Neden? Bunlar çünkü mikrop. Ve mikrop ne zaman ortaya çıkar? Vücudun direnci kırıldığı zaman. Yani bu insanların tekrardan sokakları güvensiz, aşırı güvensiz hale getirilmesi için, getirmesi için yapılması gereken tek şey polislerin azaltılması. Emniyetin azaltılması. Şu anda emniyeti azaltın, polisleri azaltın hemen ortaya çıkarlar maalesef. En azından büyük şehirlerde bu böyle. İşte bu sorunları dile getiren üçüncü bir aday olması önemli. Ve bu kişinin bizzat Ümit Özdağ olması lazım artık. Başka birini, tanımadığımız birini getirirse kimse güvenmez. Kimse oy vermez. Çok büyük ihtimal ben de vermem. Hiç kimseye vermeyeceksem hiç kimseye vermem. Peki bu üçüncü adayın olması neden önemli arkadaşlar? Daha önce dedik ya, iki turlu seçimde oy bölme diye bir şey olamaz. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. Neden büyük bir avantaj? Özdağ birinci olsun, Özdağ Cumhurbaşkanı olsun diye değil. Bizler yani milliyetçi muhalifler, yani Öcalan'ın çıkmasına karşı olan, mecliste konuşmasına karşı olan muhalifler, yani 13 milyon sığınmacı krizinin farkında olan, bundan muzdarip olan muhaliflerin sesi olsun diye. Eğer ki biz susar, çok büyük ihtimalle göreceksiniz ki şu an az az yapılıyor ama o zaman daha da yoğunlaşacak, siber zorbalık başlayacak gene. Oktroller tarafından yine siber zorbalık başlayacak ve bu sadece bunlar da değil. O zamanlar mesela Tele1'in spikerleri bunu yapıyordu. Tele1 spikerleri tarafından zorbalık, siber zorbalık veya sanal zorbalık yapılıyordu. Yine benim takipçim olduğunu söyleyen insanlar tarafından dedeme oy vermezsen boomer'sın, dedeme oy vermezsen şusun busun AKP'lisin şeklinde sikim sokum konuşan nicklerini ilk defa gördüğüm insanlar vardı. İşte seni takibi bırakıyorum, siktir git. Çok net, net bir şekilde git yani. Net bir şekilde siktir git. Şimdi aynı şekilde, aynı sebepten dolayı İmamoğlu'na verebilirsin. Saygı duyuyorum. AKP'liye de verebilirsin. O umurumda değil açıkçası. Ama seninle aynı yere oy vermiyorum diye bana atar gider yapacaksan siktir git kardeşim. Siktir git. Hiç, hiç, hiç şeyim yok. Umurumda değil. Gerçekten umurumda değil. Elon Musk'ın dediği gibi go fuck yourself.
Hiç umurumda değil. Sen farklı siyasi görüşte olduğun için insanları zorbalayacak kadar embesil bir adamsan zaten burayı hak etmiyorsun kanka. Üçüncü bir aday olmasının şu önemi var. Ve bak bunu ben konuşsam çok fazla kişiye ulaşmaz. Ama bütün Zafer Partisi stratejisini bunun üzerine kurmalı. Biz de varız. Yani muhalif milliyetçiler de var. Eğer susarsak tıpış tıpış gidip, hani öyle diyorlar, tıpış tıpış gidip oy vereceksiniz diye. Diyen tayfa vardı ya arkadaşlar, tıpış tıpış gidip dedeme basacaksınız. Herkes dedeme basacak diyen tayfa vardı ya. Eğer onların zorbalıklarına boyun eğip gerçekten böyle bir şey yaparsak o zaman biz yokuz. Biz yok oluyoruz. Neden? Çünkü bizim sorunlarımızı konuşan aday yok. Bizim söylediklerimizi söyleyen aday yok. Bu ikisinin arasından bahsediyorum. Erdoğan ve İmamoğlu mesela, diyelim ki bu ikisi aday oldu. Bunları konuşan aday yok. Bir tanesi sağ Erdoğan, bir tanesi sol Erdoğan. Birçok kişi diyor ki İmamoğlu kazanamaz. Bence kazanma ihtimali gayet var. Eğer bütün bunlara rağmen 3 tane adaya rağmen yine de %50'yi geçip ilk turda kazanırsa da çok umurunda değil. Kazanırsa da kazansın yani. Ne yapalım? Belki daha iyi olacak, belki daha kötü olacak. Belki daha iyi olacak, belki hiçbir şey değişmeyecek. Yani bizim zorbamız sağ kişiler bizi zorbalarken sol kişiler zorbalayacak. Zaten büyük ihtimalle şey olur. Bazı şey kafalı arkadaşlar hemen taraf değiştirir. Onu görürsünüz yani. <laughs> Birçok şey kafalı arkadaşlar taraf değiştirir. Basından basından falan, ünlülerden falan hemen taraf değiştirirler abi. Onu görürsünüz. İşte bu. Seçimlerin güvenilirliği. Yani bak, ellerinden gelen her şeyi yapacaklar. Ellerinden gelen her şeyi yapacaklar. Ama ilk defa en azından kazanabilecek bir aday çıktı. Şu an Erdoğan aday olsa dahi İmamoğlu'nun, başka bir şey diyecektim de şimdi. <laughs> Cumhurbaşkanı hakaret olabilir. İmamoğlu onu yenmesi diyelim nazikçe. İhtimali ben daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani İmamoğlu vs Erdoğan olduğunda İmamoğlu'nun şansının daha fazla olduğunu ben düşünüyorum. Ve bunun da o arkadaşlar da farkında oldukları için her şeyi yapmaya çalışıyorlar. Onu indirebilmek için. İndirebilmek adına. Ama dediğim gibi bizim için ne fark edecek? Peki üçüncü aday çıkarsa, şunu diyecektim. Üçüncü aday çıkarsa. Bakın arkadaşlar, gerçekten bizim gibi düşünen aslında çok fazla insan var. Kimse korkmasa ve üçüncü adaya oy verse, diyelim ki Ümit Özdağ üçüncü aday oldu ve ona oy verdi. Ne olur? Daha önce hatırlıyor musunuz? Protokol imzalamışlardı ve bazı anlaşmalar yapılmıştı Kılıçdaroğlu'yla. Daha da yüksek oy alırsa ya da aynı oyu ya da biraz daha yükseğini alırsa bu sefer ne olur abi? Tekrardan protokol imzalanır. Diyelim gene İmamoğlu aday, ancak çok stratejik bir bakanlığı diyelim ki Zafer Partisi'ne verdiler. Bu çok çok önemli bir şey. Mesela İçişleri Bakanı Ümit Özdağ, Cumhurbaşkanı İmamoğlu, İçişleri Bakanı Ümit Özdağ mesela. Daha da çok oyu olursa o zaman birden fazla bakanlık. Stratejik kilit noktalarda bakanlık. Şu an muhalif milliyetçi bizim gibi arkadaşların umabileceği en iyi şey bu. Bir. İkincisi de Zafer Partisi'nde alabileceği ya da muhalif milliyetçi insanların alabileceği maksimum oyu da böyle alırsın. Yani nasıl alırsın? Biz de varız. Varlığımızı gösterelim diyerek. Varlığımızı gösterelim diyerek. Yani bütün stratejisi, sloganı bu olmalı. Mitinglerde her yerde bunu konuşmaları lazım. Dediğim gibi ben çok kişiye ulaşamam ama Zafer Partisi'nden birisine belki ulaştırabilirsiniz. Bütün stratejinin bu olması lazım. Biz de varız. Biz de varız. Öcalan meclisten konuşmasın diyenler veya işte Öcalan çıkarılamaz diyenler. Süreci baltalayacağız diyenler. Biz de varız. Ve neden üçüncü bir aday olduğunun sebebi de bu işte. Bunu açık açık söyleyebilirler mi onu bilmiyorum. Söylenebiliyor mu yani? Hani sayımızı gösterirsek bakanlık alabiliriz. Sayımızı gösterirsek bazı işte protokollerde bazı şeylere imza attırtabiliriz. İşte terörle etkin mücadele. Ondan sonra şehir içi halkın güvenliğinin ön planda olması. Sığınmacıların gitmesi. Sığınmacı krizinin bitmesi. Sığınmacıların gitmesi. Başka Öcalan'ın çıkmasının gibi saçma sapan şeylerin söz konusu olmaması. Anayasanın değişmez maddelerinin korunması. Bu tür şeyler. Ve ileride daha da büyümek istiyorsak yine muhalif milliyetçiler olarak daha da büyümek istiyorsak kilit bir bakanlıkta görev yapmış bir kişi göz önünde olur. Çok daha fazla imkanı olur ve bir sonraki seçimde eli çok daha güçlü olur. Daha önce demiştim ya, birinin gerçek anlamda başarılı olma ihtimali olan bir aday olması için belediye başkanlığı yapıp kendisini göstermiş olması lazım demiştim. O yüzden Mansur Yavaş'la İmamoğlu ideal adaylar demiştim. Mansur Yavaş istediğimizdi tabii, gönüllerdekiydi ama o olmadı, İmamoğlu oldu. Sevmememe rağmen kazanma ihtimalinin ben olduğunu düşünüyorum. Olay bu işte. Olay bu arkadaşlar. Yapılması gereken strateji, uygulanması gereken strateji bu. Aynen işte belediye başkanlığında kendini göstermiş, kendini kanıtlamış bir insanın Cumhurbaşkanlığı adaylığında şansının yüksek olacağı gibi olması gibi kilit bir bakanlıkta da kendisini kanıtlamış birisinin şansının yüksek olması, yani şansının çok daha yüksek olması bence daha mantıklı. Soğan bile 5 aldı. Evet doğru söylüyorsun bak, soğan bile 5 aldı demiş. Kimse bak tanımadığı halde, kimse tanımadığı halde sırf iki tarafı da sevmediği için verdi adamlara. Düşün bak, tanınmadıkları halde. O yüzden bu stratejiyle gidilmesi lazım. Biz de varız. Çünkü İmamoğlu şimdi şey olacak, propaganda, reklamlar vesaireler başlayınca baya büyük bir İmamoğlu dalgası gelecek. Büyük bir İmamoğlu dalgası gelecek. O zaman büyük bir İmamoğlu dalgası geldiği zaman bizim tayfanın da yapması gereken az önce söyledim. Biz de varız. Tamamen biz de varız. Varlığımızı gösterelim. Üzerinden yürümemiz lazım. Çünkü insanların dediği gibi tıpış tıpış gidip oy vereceksiniz derlerse ve biz de tıpış tıpış gidip verirsek o zaman biz yokuz. Bizim sesimiz keserler.
Bizim sesimizi zorbalayarak kesmiş olurlar abi. Olay bu olur. Bu arada çok değişik bak, Kılıçlar trolleri ayrı. Kılıçlar trolleri çok uzun süredir ben size söylemiştim. CHP'nin içinde olmalarına rağmen İmamoğlu'na sallıyorlardı zaten. Çok uzun süredir bunu yapıyorlardı. Ama ünlü kişiler olmadıkları için, ünsüz insanlar oldukları için random denk geleceğiniz. Böyle mesela ben onlara bakarım arada. Basıyorsun üstüne bakalım ne paylaşmış falan. Başladılar oy vermeyenler FETÖ. Başlayacaklar zaten. Ama size bak bir şey söyleyeyim. Size bir şey söyleyeyim abi. Gidin AKP'ye oy verin demeye başlayacaklar. Bunlar NPC zaten. Bunların hani kodlaması belli. Bunlar normal insan değil ya. Bunların kodlamaları belli olduğu için aynı şeyleri söyleyecekler. Zaten şeyden belli. İki turlu seçime geçildi. Bunlar hala oyları bölmeyin muhabbeti yapıyor. Daha önceden yapıyorlardı ya. İki turlu seçime geçildi hala yapıyor. Güncelleme gelmedi. Adamlara DLC gelmedi. Güncelleme gelmedi daha. Bunlara şimdi bakın arkadaşlar. Bunlar çok ilginç tayfadır. Ekşi'de ya da işte forum sitelerinde ya da Twitter'da vesairede bakın. Bizim istediğimiz partiye oy vermezseniz AKP'lisiniz ya da hiç oy vermezseniz AKP'lisiniz diyen adamların paylaşımlarına bakın. Selo, Yılmaz Güney, DEM Parti, HDP. Paylaşımlar hep böyledir arkadaşlar. Çok ilginç geldi değil mi? Şaşırdık mı? Şöyle bir şey var. Mesela bak Kılıçdaroğlu oy vermeyen AKP'lidir veya işte önemli olan AKP'nin gitmesi falan diyen adamlar şu anda İmamoğlu aday olduğu zaman birçoğu ona sallıyor. Kılıçlar trolleri. Çok ilginç bak. Peki şu, eğer ki Mansur Yavaş aday olsaydı o zaman çıkıp gene diyecekler miydi peki? Bak bu önemli arkadaşlar. Bu çok çok önemli. Neden önemli olduğunu birazdan söyleyeceğim. Mansur Yavaş aday olsaydı bunu diyen adamlar gene de tıpış tıpış oy vereceksiniz. O tayfa yani milleti zorbalamaya çalışan insanlar bunu diyecek miydi? Demeyeceklerdi. Ne diyeceklerdi? Aa, vermeyiz. Çünkü Mansur Yavaş'ın aday olması gündeme geldiği zaman direkt bu oldu zaten. Vermeyiz. Vermeyiz de vermeyiz. Ama Kılıçdaroğlu aday olunca ne diyorlardı? Şartlı şurtlu destek yok. Tıpış tıpış gideceksiniz. Dedeme basacaksınız diyorlardı. Bu niye önemli? Bakın arkadaşlar adamlar kendilerini ne biçim tutuyorlar. Adamlar kendilerini o kadar tutuyorlar ki kendi adamları aday olabilsin diye seçimi verdiler. Kendi adamları aday olabilsin diye seçimi verdiler. Ve şu anda Eko aday olunca Eko'ya saldırıyorlar. İmamoğlu'na saldırıyorlar şu an. Çok ilginç. Biz de aynı şekilde birbirimizi tutacağız arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu heriflerin hepsi kendisini birbirini tutuyor ve biz de tutacağız. O yüzden ben diyorum üçüncü adaysa üçüncü aday o zaman. Bizim sesimizi duyuran kimse yoksa bu iki aday arasında Türklüğün anayasadan çıkarılmasını iki tarafta destekliyorsa, Öcalan'ın, APO'nun dışarı çıkıp meclise girip mecliste konuşmasını iki tarafta destekliyorsa, ondan sonra sığınmacılarla ilgili sığınmacı sorununu iki tarafta çözmeyecekse o zaman biz de sesimizi çıkartmalıyız.
Çıkartacağız. Biz de birbirimizi tutacağız arkadaşlar. İstedikleri kadar siber zorbalık yapsınlar. Demokrasi mi değil mi? O zaman onlara bunu diyeceksiniz arkadaşlar. Demokrasi mi değil mi kanka? Siz bugün terörist başının heykelini dikeceğim diyen adamın seçilme hakkı olmasına inanıyor musunuz? Bu adama oy verilme hakkının olmasına inanıyor musunuz? İnanıyor musunuz? Evet mi? O zaman çenenizi kapatacaksınız. O zaman çenenizi kapatacaksınız. İsteyen istediğine oy verecek. Aynı durumda eğer Mansur Yavaş aday olsaydı siz belki kendi adayınızı çıkartırdınız. Daha önce olduğu gibi. Bu son seçim argümanı. Evet, Kuzey güzel söylemiş. Kuzey güzel söylemiş. Bu son seçim argümanı. Bak bu çok önemli bir şey. 2023'te bunu yaptılar. 2028'de büyük ihtimal gene yapacaklar bu son seçim. Bakın bu da çok önemli arkadaşlar. Ben şimdi size neler neler söyledim değil mi? Nasıl bir strateji söyledim? Dedim ki işte bizim yani muhalif milliyetçilerin. Ondan sonra ne yapması lazım? İşte şunu şunu yapması lazım. Neden? Elimizi göstermek için, varlığımızı göstermek için. Neden varlığımızı göstermek için? Kazanma şansımız var mı? Kazanma şansımız yok. Birinci olma şansımız var mı? Yani hiçbir şey imkansız değildir. Hiçbir şey imkansız değildir ama zor. Ama önemli olan ne? Buradan bir tane bakanlıkta kendini gösterebilmek. Peki neden bakanlık alıp bakanlıkta kendini göstermek? Neden? Çünkü bakanlık aldığın zaman, kendini gösterebildiğin zaman 2033 seçiminde belki bir şeyler yapılabilir diye. Bak düşün 2033. 10 sene neredeyse sonrayı. Şimdi birçok kişi veya videoyu seyreden, bunun kesitini seyreden birçok kişi bu ne amına koyayım 2033'ü düşünüyor herif diyecek. Abi adamlar 20 sene sonrasını düşünerek çocuk yaptılar. Öyle öyle ele geçirdiler ülkeyi. 20 sene sonrasını düşünerek. 30 sene sonrasını düşünerek. Ama biz ne yapıyoruz? Biz abi göt gezdiriyoruz. Hiçbir plan yok, program yok. Bizi uyutuyorlar. Bizi ayakta uyutuyorlar. Kendisine muhalif diyen bazı arkadaşlar bizi ayakta uyutuyor. 2 ay kalana kadar adayı açıklamıyorlar. 2 ay kala daha ne yapacakları belli değil. Birbirlerini yiyorlar. Oldu bittiye getirmeye çalışıyorlar. 2 ay kala aday açıklandığı zaman hemen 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 son seçim, son seçim, son seçim, çabuk çabuk çabuk. Böyle arkadaşlar tavuk güder gibi. Tavukların arkasından bu şekilde tavukları güder gibi muhalif güdülmez. Eğer bu şekilde seçim stratejin bu olursa hiçbir sikim elde edemezsin. Hiçbir şey elde edemezsin yani. Hiçbir şey. Yangından mı? Aynen öyle abi. Yangından mal kaçırır gibi yani. Spectronix, Zafer bu sefer mutlaka meclise girmeli bu arada. Dediğim gibi alabileceği maksimum oyu hem adayıyla hem de partisiyle alabileceği maksimum oyu bu stratejiyle alır. Biz de varız. Bunlara hayır diyen biziz. Bunlara hayır diyenleri biz temsil ediyoruz. Yani bu az önce söylediğim saçmalıklara hayır diyen kesimi biz temsil ediyoruz. Muhalif milliyetçi kesimi biz temsil ediyoruz. Biziz yani.